Yayınıma hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. 90 bin taşerona kadro ile ilgili tabii ki beklentiler çok yüksek ve geçen seçim arefesinde bu konu mecliste takılı kalmıştı. Verilen vaatlerin ana başlıklarından birisiydi 90 bin taşerona kadro. Ve bu konuda beklentilerin bu kadar yüksek olması ve çözümün hemen beklenmesinin nedeni de bu. 3600 ek göstergenin, EYT'nin, zorunlu emekliliğin ve yeterli maaş zam taleplerine cevap vermenin hızla yasalaştığı ve gerçekleştiği bu dönemde 90 bin taşerona kadro ile ilgili bu sürecin tabii ki birinci ve ikinci torba yasanın birisinde olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Özellikle 2018'de kadro mağduru olan, joker çalışan veya bir şekilde o dönem çıkış alan ve yeni işe girdikten sonraki dönemde değil de ondan önceki birkaç haftayı kapsayan dönemden dolayı birkaç haftayla kadroyu kaçıran, birçok HBS çalışanı, birçok radyoloji çalışanı, yemekhane çalışanı ve bunun yanında misafirhane çalışanları diğer kurumlarda ve tabii ki birçok karayolları çalışanının 90 bin taşerona kadro meselesinde istekleri çok haklı. Kiralık araç şoförleri de hakeza aynı şekilde çok sayıda kiralık araç şoförünün de bu konudaki talepleri ve beklentileri hiç de haksızca değil. Özellikle birinci torbaya yetişmesini isterdik ama zam yasasının hızla olması ve 15 Temmuz'da zamlı maaşı alacak olan tabii ki memurun bu konudaki taleplerine cevap verecek bir düzenlemenin beklenmesi muhtemelen 7 Temmuz 8 Temmuz'a kadar bu zam olayının netleşmesiyle memura verilecek zammın 15 Temmuz'a yetiştirilmesi gündemde. Bu konuda ortalama bir memur için 35.000 TL'lik bir rakam memurlar tarafından dile getiriliyor. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği vaatler ve sözler dikkatle takip edildi ve not edildi. Memurlar da bu yönde zam taleplerine tabii ki seçim arifesinde verilen sözlerin tutulmasına harfiyen dikkat ediyorlar. Bilindiği üzere en düşük memur aylığının 22 bine çıkmasıyla ortalama memur aylığının 35 bin bandına yaklaşmasına normal gözüyle bakılıyor. Bu konudaki yapılacak bir tabii ki eksik ödemenin memur maaşını, evet memur maaşını bırakın arttırmayı düşürmek anlamına geleceği düşünülüyor. Bu yönde memurların da beklentileri yüksek ama 90 bin taşerona işçi kadro istiyor. Evet, taşerona kadro meselesinde kit işçileri, demin saydığım diğer meslek grupları hepsi kadrolarını talep ediyorlar. Bu güzel talebe, bu iyi talebe cevap geleceğine tabii ki inanıyoruz. Ve bu konuda adım atılacağına inanıyoruz. İnşallah güzel haber gelecektir. Ama şu bir gerçek ki ben ikinci torbada olabileceğini düşünüyorum. Birinci torba bir zam yasası torbası olacak. Evet, beklentiler böyle. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.